İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar matematik dersindeyiz. Yıl, hafta, gün ve dakika ve saniye arasındaki ilişkiye geldik. Saati biraz öğrenmiştik ama şimdi sadece saat zamanı ölçmüyor. Bunun yanında takvimlerimiz var, günlerimiz var, haftamız var. Onları öğreneceğiz. Burada önemli bilgiler verilmiş. Gün dünyamızın kendi etrafında bir tam dönüşüyle geçen süreye bir gün dönür. Bir günde yirmi dört saattir. Bunları bileceğiz. Bir hafta yedi gündür. Bunu da unutmayacağız. Yıl, dünyanın güneş etrafında tam bir dolanımın yapmasına geçen süreye de yıl denir. Bir yıl üç yüz altmış iki gün ya da elli iki haftadır şeklinde diyoruz. Bunlar bakın önemli, altını çizdiğim yerler. Arda yaz tatilinde üç hafta dedesinin yanında kalmaya gidiyor. Kalma, e, kalan zamanını evinde geçiriyor. Ayda Arda yılın kaç haftasını kendi evinde geçirmiştir? Bir yıl elli iki hafta, üç haftasını geçirdiği için elli ikiden üçü çıkardım. kırk dokuz hafta Arda kırk dokuz haftayı kendi evinde geçiriyor. üç haftayı da dedesinin yanında geçirmiş diyoruz. Burada zaten açıklaması yapılmış. Evet, şimdi diyor ki ülkemizde futbol takımı var. Mesela bir maç yaptığında futbol ligi otuz dört hafta sürüyor. Futbol takımını yılın kaç haftasında ligde maç yapıyor onu bulalım diyor. elli iki hafta vardı bir yılda. otuz dört e, haftada maç yaptıkları için elli ikiden otuz dördü çıkarsa on sekiz hafta maç yaptıklarını, e, yani boşta kaldıklarını söyleyebiliriz. Tabi orada da boşta kalmıyorlar, çalışıyorlar yine, spora devam ediyorlar. Bir piyano sanatçısı yılın belli günlerinde konser veriyor. Geri kalan günlerde de prova yapıyor. Sanatçının bir yılda doksan altı gün konser vermiştir. Sanatçının bir yılda kaç gün prova yaptığını bulalım. Yani çalışması ne kadardır? Prova gösterisi değil, çalışması. Bir yıl üç yüz altmış beş gün. üç yüz altmış beşten doksan altıyı çıkarırsam iki yüz altmış dokuz gün bu ne yapıyormuş? Çalışma yapıyormuş. İneklerde gebelik süresi ortalama iki yüz seksen gündür. İneklerin hamileliği bir yıldan kaç gün daha azdır diye demiş. Bir yıl üç yüz altmış beş gündü. iki yüz seksen gün ineğin hamilelik süresi. üç yüz altmış beşten iki yüz sekseni çıkarırsam seksen beş gün daha kısaymış. Yani bir yıldan daha az bir süre, hemen hemen üç ay daha kısa sürede yavrularını meydana getiriyorlarmış diyoruz. Hemen burada bir bilgi verilmiş. Bir dakikanın altmış tane birbirine bir saniye deriz. Bir dakikanın altmışta birine bir saniye deriz. Bir dakikada altmış tane saniye vardır. Bunu ne yapacağız? Bileceğiz. Bilgi olarak da vermiş. Bir koşucu yüz metrelik mesafeyi on iki saniyede koştu. Koşucu mesafeyi bir dakikadan kaç saniye daha az sürede tamamlamıştır? Bulalım. bir dakika altmış saniye. altmış eksi on iki kırk sekiz saniye yapar.
Konu değerlendirmesinde bir yıl üç yüz altmış beş gün, bir yılda elli iki hafta vardır, bir dakikada altmış saniyedir şeklinde yazdık. Yılmaz ailesi her sene beş hafta yazlıklarına gidiyor. Bu aile yılın kaç haftasını yazlıkta geçirme, geçirmemektedir? elli ikiden beşini çıkarsa kırk yedi hafta normal şehrinde yaşıyormuş. beş haftada orada yaşıyorlarmış. Bir ressam bir yılda iki yüz on sekiz gün resim kursu verdi. Ressamın bir yılda kurs vermediği gün sayısı nedir? üç yüz altmış beşten iki yüz on sekizi çıkardım. Burada işlemleri yaptım biliyorsunuz. beşten sekiz çıkmadı. Komşuya gittim. on beş etti. Burası da beş kaldı. Ona göre işlem yaptım. yüz kırk yedi günü bulmuş oldum. Bir sincap bir cevizi kırk sekiz saniyede yiyor. Sincap cevizi bir dakikada kaç saniye daha sürede yemiştir? bir dakika altmış saniye olduğu için kırk yediyi ne yapacağım? altmıştan çıkaracağım. sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya gittim. on etti. Burası beş kaldı. ondan yedi çıktı. iki kaldı. Burada ondan yedi çıktı. üç kaldı. beşten de bir, beşten de dört çıktı. bir kaldı. on üç saniyede yermiş. Bir işçi çalıştığı iş yerinde her yıl dört hafta izin kullanıyor. Bu işçi yılın kaç haftasında izinli kullanma, kullanmadan geçirir? Yani çalışıyor diyor. Bir yıl elli iki olduğu için elli ikiden dördü çıkardım. Yine on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. Burada kaldı dört, dört aşağı indim. kırk sekiz hafta bu ne yapmış? İş yerinde çalışıyormuş. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.